Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu kanalda en çok konuşulan Twitter tarafında en çok konuşulan hisseleri gün içerisinde yorumlayıp sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı, yani beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü bunlar güzel destekler oluyor ve gerçekten heveslendiriyor. Ben elimden geldiğince burada şu anda ekranda görmüş olduğunuz videoları çekmeye çalışıyorum. Bunların her birinde de yani kısa da olsa bir emek harcanmış oluyor mesai saatinden. Twitter tarafında da arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Ana sayfada ne demiş Serkan abi? 50 günlük EO üzerine ikinci kapanış, hacimler 2 gün artışı güzel kapanış. Aynen, ben de aynı fikirdeyim. Twitter tarafında benimle eğer DM'den vesaireden konuşmak isterseniz, burada yaptığım yorumlarda ya da işte videolardan hızlıca faydalanmak isterseniz arkadaşlar, burada da takip edebilirsiniz. Onun dışında endekse bir bakalım. Endeksle birlikte Astor'u inceleyeceğiz bugün arkadaşlar. Zaten kapak resminde de görmüşsünüzdür. Endekste ne demiştik arkadaşlar dün? Düşen trendin üzerinde kapatması gerekir olumlu senaryo için. Olumlu senaryoda işte 5090 üstü kapanış güzel olur. 5200 ve 5300 arasındaki o dirençli bölgeye gelmesi gerekiyor dedik arkadaşlar. Şu anda 5124.25 0.63 yüzdeyle bir kazançlı bir kapanış günlükte ve görmüş olduğunuz üzere buradaki çektiğimiz trend, düşen trendin üzerinde ve 5090 gibi önemli bir destek ve direnç noktası zamanda. Şu an direnç noktasıydı, onun üzerine çıktı. Burada önemli olan artık 5200 ile 5300 arasına kendisini atması, sonrasında da 5418'e doğru gelmesi. Aynen 5418'e doğru gelmesi, sonrasında yeni ATH'lar. Burada bir düşen trendi kırması gerekiyor arkadaşlar. Şunu da çizelim buradayken. Yani şu bölgeden şu bölgeye şöyle çizelim arkadaşlar. Bu da bir, bunun rengini de şöyle kırmızıya daha siyaha doğru bir alalım. Aynen, önemli. Bu da kalsın. İlerleyen bölgelerde bunun da üstünde hareket etmesi gerekiyor. Buradan geri dönerse bile şu daralan bölgede, yani 5350 ile 5300 arasında daralan bölge ya da 5350 ile 5200 arasında daralan bölgede olması sonra yönünü aşağı veya yukarı tayin etmesi düşüncesindeyim. Oralara doğru bir gelir. Ama dediğim gibi şu an olumlu senaryo devam ediyor. Olumsuz senaryo olması için de tekrardan kırdığı bu düştüğü 5015 ile 4811 cenderesine geri gelmesi gerekir. Olumsuz senaryo için, olumlu senaryo için de şu anda gayet güzel gidiyor ve 5200 direncini 5202.81 o taraftaki direnci zorlama ihtimali söz konusu. Belki biraz buralarda yataya seyredebilir. Şu anda tabii bir gün dışarıda kaldı yeşil olarak. Bir kritik daha üstüne gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Astor diyelim. Astor'u bir günlükte bakalım arkadaşlar. Bir de şeyde inceleyelim. Saatlikte. Zaten bizim stok RSI burada yok arkadaşlar. Sadece şunu söylemek isterim. Düşüş yaptığı yerde pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk vardı. Bilginiz olsun şu bölgede. Başka indikatörlerle de baktım. Bu bölge dediğimde 64.40 ile 64.70 arasında fiyat artarken volatilitenin düşmesiyle beraber sıkıntı vardı aslında. Şimdi Tilson tarafına geldiğim zaman Tilson'da 10 günlük ortalama ile 30 günlük ortalamanın altında. Bu sıkıntılı bir süreç. Düşen trendin devam ettiğini gösteriyor. Tilson diyorum, özür dilerim. Küçük hareketli ortalamalar. Düzeltiyorum, kusura bakmayın. Tilson tarafında da arkadaşlar hala kırmızı ve kırmızıyı kırmızı mumla ve hacim bir önceki güne daha hareketli bir şekilde kapatmış. Ortalamanın üstünde değil ama şu anda bir önceki güne göre satış hareketleri çok ve hacim daha fazla. Biraz sıkıntılı, biraz daha aşağı doğru inme durumu söz konusu olabilir. 54.35 şu anda önemli bir destek noktası arkadaşlar. Onun altında geriye doğru çekileceği 49.24'e kadar çekilme durumu söz konusu olabilir. 49.24 önemli. Sonrasında da burada ne var? 45.56 gibi bir durum söz konusu, yani 45.56'ya kadar geri çekilme durumu da söz konusu olabilir olumsuz senaryoda. Ama sell sinyali geldi burada Tilson tarafında. İlk gelen sinyal zaten sell sinyali olmuştu. Sonrasında aşağı doğru inerken arkadaşlar biz bir atak gösterebileceğini söylemiştik. Ama ta nerelerden, yani bu 20'li fiyatlardan 60'lı fiyatlara kadar Astor'la alakalı çok güzel bir videomuz var. 20'li fiyatlarda çok güzel böyle yorumumuz. Sonrasında da aldı yürüdü gitti zaten. Ben bir noktadan sonra çıkmıştım. Daha ileri giderse de yapacak bir şey yok artık diye. Bayağı gitti ondan sonra. Ben erken çıkmıştım. Burada da şu anda arkadaşlar olumlu ya da olumsuz senaryo konuşulacak olursa olumsuz senaryoya biraz daha yakınım. Bir düşen trend oluşmuş. Düşen trendde de şöyle çizmek gerekirse arkadaşlar.
Şöyle çizmek gerekirse arkadaşlar, böyle bir trend söz konusu. O yüzden biz burada ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Bir <clears throat> paralel kenar önce bir çizelim. Şöyle. Bu paralel kenarda bir düşme durumu söz konusu olabilir. Ama bunu bir de saatlikte inceleyelim arkadaşlar. Saatlikte biz neyle karşılaşıyoruz? Stok RSI'de aşağı doğru gidiyor zaten. Burada en son sell gelmiş. Sell sinyali gelmiş. Ve aşağı doğru iniş söz konusu. Kısada bir hareketlilik için arkadaşlar şöyle bir şey olabilir. Burada da bir lineer regresyon çalıştırabiliriz. O da şuradan itibaren. Şöyle bir lineer regresyon ve alt bantta sanırım bunu kırıp bir alt kanala daha inebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü orta çizgi orta banda, yani 49'lu seviyelere eğer olumsuz senaryo devam ederse, yani 54.35 kırılırsa 9'lu seviyelere kadar gelme durumu söz konusu. Önce bir 51.50 var ama ondan sonra bir 49'lu seviyeler gelme durumu söz konusu. 48'lere kadar belki bir sarkma durumu var. Şu bölgede bir yoğunlaşma var. 50, 49-50 bandında. O bölgelerde de belki atak tekrar gelebilir. Ama günlüğe baktığımızda arkadaşlar, yani günlüğe baktığımızda burada düşen trendin oluşması şu an biraz daha şey görünüyor. Normal görünüyor. Kırması için, olumlu senaryonun oluşması için de 58.80'i kırması lazım. Sonrasında 68.40'a kadar bir yol alması lazım. ATH'ını geçmesi lazım. Ama şu an hali vakti Astor'un biraz aşağı doğru. Bugün bir haberi daha geldi. Bir anlaşması, ihalesi onaylandı galiba, yanlış bilmiyorsam. Kapta vardı, onu da bakarsınız arkadaşlar. Ama böyle bir hareketlendi falan, bir 58'leri gördü bugün. Galiba değil mi? 58 falan, bir 50, 58'e doğru gördü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 57'ler falan. Sonrasında aşağı doğru indi. Dediğim gibi arkadaşlar, olumsuz senaryo için 54.35'in altına inmesi lazım. Olumlu senaryo için 58.80'in üstüne çıkması lazım. Ben olumsuz senaryoya biraz daha yakınım. Lineer regresyonu takip etmenizde, hatta ve hatta şu büyük kanalı takip etmenizde fayda var. Özellikle bunun orta çizgisi takip edilir gibi geliyor arkadaşlar. Düşen trend de bu şekilde olabilir. Her ihtimale karşı destek alacağı bölgeleri söyleyelim arkadaşlar. Öncelikle 51.45 eğer 54.35'i kırarsa. Sonrasında geriye doğru geldiğinde burada şey var. 46.10 var. O da tam orta tarafa doğru denk geliyor buralarda düşüşte. Sonrasını sonra konuşalım arkadaşlar. Olumlu senaryoda da 58.80'i geçerse önce 64.55, sonrasında da 68.65 var. Benim Astor için söyleyeceklerim bu kadar. Olumsuz senaryoya biraz daha yakınım. Takip etmekte, düşen trendi kırmasını beklemekte fayda var. Küçük hareketli ortalamalarına baktığımız zaman da zaten düşüş trendi olduğunu 30 günlük ortalama ve 10 günlük ortalamanın altına kalması gösteriyor. Biraz daha agresif bir hareket gelir mi aşağı doğru? Şu an için beklemiyorum ama bence yani destek bölgesi 54.35 önemli. 54.35'in altı sıkıntıya gider arkadaşlar. Kırmızı bir kapanış biraz daha orta bantta 48'li seviyeler konuşturabilir. Dikkat etmekte fayda var. Stratejinizi ona göre yoğunlaştırın. Ben yatırım tavsiyesi niteliği taşımıyor benim söylediklerim. Ben ne söylersem söyleyeyim gene para sizin arkadaşlar. Siz nasıl stratejiyle ilerlerseniz, o disiplinle ilerlerseniz ya kazanırsınız ya kaybedersiniz. Bu 2 2 daha 4'tür. Disiplini olmayan da her türlü kaybeder, onu söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz rahatsız gibiyim. Hakkınızı helal edin. Bazen böyle boşluğa düştüğüm gibi oluyor. Böyle bir rahatsızlık var. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, Twitter'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar basit, bir kere yaptığınız zaman 10 saniyenizi alır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.